Günaydın arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün e, öbür telefonda yine film çekiyorum çünkü bilmiyorum, bu iPhone'da şey dolu diyor. Bir şey halletmem lazım. E, şimdi burada dolap yapacağız. Yani çamaşır şey kurutmalık <laughs> dolabı. E, daha yapmadık. Bugün yapacağız. Cihat dün fabrikamızda her şey hazırlandı. Ve şimdi yapıyoruz bunu. Çok ağır ya. Ne işim var burada? Var mı başka? Cihat?
Yok.
Tamam.
Halıları kaldır.
Şöyle yeter mi? Ha?
Şunu tutun.
Şöyle. Sen bunları fabrikamızda böyle hazırlanıyorsun değil mi? Yani bu bak arkadaşlar. Şöyle Ikea'nın sistemi var ya. Biliyorsunuz herhalde.
Bu bunun makinesi var bizim.
Bunu gibi. Hemen <laughs> beş dakikaya Cihat. He? Bu iş yaptın. Bu üst mü?
Bu üstü.
Bu üst, bu şey duvara e, takacağız. Duvara.
Duvara değil ya.
Bu duvara değil mi?
Üstüne.
Ha üstünde ya. <laughs> Ben nasıl yanlış anlıyorum o zaman. Her neyse. O üst. Geliyor yavaş yavaş. Yani yavaş değil. Sen çok hızlı yaptın bunu ama. <coughs> Usta Cihat.
Biraz şöyle.
Çok güzel olacak böyle ya.
Bunun kaldırılması lazım bunu.
Şu sisteme bak arkadaşlar. Şey sistemi var.
Bana bir san, şey, sandalye verebilir misin?
Açar mısın?
Niye sandalye?
Bak ne güzel oldu. Süper ya. Çok mutlu oldum. Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Çok iyi olacak. Bak burada şimdi burada havlular. Her şey koyarız artık yani. Çok rahat olacak. Evet, bugün böyle temizlik gibi bir gün olacak. Şimdi fikrim geldi. Ee, biz zaten Miraç'ın ve Asena'nın odaları e, değiştirmek istiyoruz. Asena'nın oda şu an aşağıda. Bak burası bizim e, odamız. Asena'nın oda burada. Bunu bilerek yaptık e, buraya gelirken. Çünkü Asena hala kalkıyordu ve gecede yani sıkıntı yaşayacağız diye merdivende buraya koyduk. Ama mantıklı olmadı çünkü hep yukarı geliyordu yine. Ee, Miraç aşağıda olmak istiyor. Onu hiç düşünmedik. Tamam dedik o zaman. Şimdi bir şey yapacağız. Komple yani bir planımız var. Ama yatakları şu an değiştirmeyeceğiz. Çünkü Miraç'ın yeni yatak geliyor. Cihat ona böyle um, şey yüksek bir e, yatak yapmak istiyor. Demek ki bu yatak burada kalacak. Yani her şey Miraç'ın şeyleri koyacağız. Miraç birkaç hafta bunun için de e, uyusun. Bu Miraç'ın dolap olacak. Cihat burada güzel bir şey yapacak da. Sonra hala kapaklar yok. Yani hayatımız böyle yani. Müşteri, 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 sonra biz. Neyse. Ee, bu o zaman Miraç'ın olacak. Yeterli ona zaten. Ee, şunlar şimdi yukarı gidecek. Miraç'ın şeyleri aşağıya gelecek. Ee, Asena Miraç'ın yatak içinde uyusun. Mira, As Miraç'ın dolap Asena'nın olacak. Onu sonra um, boyayacağız beyaz. Miraç'ın yatak o zaman da Aleyna'nın olacak. Onu da değiştireceğiz ama yani şu an odaları değiştireceğiz. Onu düşünüyoruz. Asena yukarıda uyusun, Miraç aşağıda uyusun. Ee, nasıl alacağız şimdi bilmiyorum. Biraz şey, işimiz var. Tam yani bugün böyle bir gün olabilir. Güzel olacak. Kusura bakmayınız, bu kaliteli yine gerçekten kötü. Yani tabii ki filtre var, çok güzel ama çok net çekmiyor. Ama iPhone'da bir şey halletmem lazım ya. Videolarım dört K'da çekiyorum diye fazla yer yok telefonumda. Ondan her zaman silmem lazım, silmem lazım. Çok hızlı olmam lazım. Orada bir şey halletmemiz lazım ama neyse, bugün böyle. Kusura bakmayınız. Valla ben çalışırken video çekecektim ama e, olmuyor. <laughs> Şu an böyleyiz. Bu yukarı gidecek. E, nasıl gidiyor oğlum? Seviyor musun böyle?
Sonra da bunu değiştireceğiz biliyorsun ama her şey yavaş yavaş.
Ben daha tablet kazanmak istiyorum.
Ne yapıyorsun?
Ya onun şeyi makine çalışmaz ki.
Neden?
Ya çünkü şey değil. Onun fişi erkek. Yani böyle bir şey olması lazım girmesi.
Hı. Sen mi yapıyorsun şimdi?
Şimdi
Gelin göstereceğim bir şey.
aklıma bir şey geldi Meloş.
Gelin gelin gelin. Ben de gelin.
Meloş.
Efendim? Söyle.
Konya'ya gideceğiz daily. From the short way. One, e, babaannemi göreceğiz, geleceğiz.
Daily ne demek? Bayramda mı?
Arkadaşlar.
Olabilir.
In the morning we left. It's from here two hours.
Abone olun, abone olun.
İki saat değil mi sadece?
Burada iki saat zaten.
Tamam.
Sabah erkenden çıkacağız.
Ondan sonra başka planımız var mı?
Ondan sonra belki Konya merkeze gideriz.
Yok. Konya'dan sonra geri dönerken başka bir şey yaparız mı bayramda?
Bilmiyorum, bakarım böyle.
Hava çok güzel. Burada bir plaja gideriz falan. Kemer'e gideriz. Olur mu? He?
Plaja mı?
Ya hava çok sıcak.
Denize.
Yes, neden? Olmaz mı? Aşkım sen bir şey unutuyorsun. Bizim çocuklarımız yarısı Hollandalı.
Hangi yarısı peki?
Yüzde elli Hollanda'nın kanı var. Onlar üşütmüyorlar.
Gelin abi, abi gelin gelin.
Sadece Aleyna birazcık. Ama Aleyna'nın kilosu yok.
Ablalar, abiler gelin de buraya.
<laughs> Abiler mi? Ablalar?
Abone olun bir şey göstereceğim. Buraya.
Ablalar olmaz mı?
Ulan.
Ne göstereceksin? Tamam geldim.
Aşağıda. Şuraya bak.
O ne? Uuu, o şeyi biliyor musun?
Bu öldüren mi bilir?
O şey kesecek her çim.
Bu öldüren mi bilir?
Evet. Parmaklarını keser.
Gözünden sonra ne dayandı?
Çalışırsa. Oğlum senin odana devam edeceğim, tamam mı?
Gidelim işte.
Daha bitmedi işim.
Hadi gidelim.
Allah Allah çalıştı. Aa ne güzel ya. Süper ya. Onu hep şey e, boşanma mı lazım sen? Patik belki Patik belki burada po- kaka yaptı ya,
Hayır.
Burada bok yapmışlar.
dikkat et.
Yine
Dikkat et.
Ne?
şey yapmamız lazım. Tırpık.
Cihat hemen çok güzel olmaya başladı.
Tırpık lazım işte, tırpık.
Çim var bile ya.
Bizim yok o ya.
Bu çim?
Değil mi?
Onlar, onları nasıl temizlediler geçen sene o zaman? When we came here it was only toprak ya. Vay kokuya bak.
Aha.
Taş var. Koku çok güzel, çim koku. Oo mis gibi kokuyor burası. He? Mis kokuyor. Domates. Nerede domates var? Domates mi var orada Cihat?
Yok.
Öyle diyor ya. Domates var diyor.
Tamam arkadaşlar, burası Miraç'ın eski odası. Bak. Yani Asena'nın möbleler biraz karışık. Ee, bir gün herhalde değiştirebiliriz. Ee, ama şu an böyle. Bu yatak bugün olursa bugün Aleyna'nın odasına koyacağız. Ve Aleyna'nın e, yatak buraya gelecek. Şurada Miraç'ın e, tablolar vardı. Ondan duvarda delikler var. Onun yüzünden bunu taktım şimdi şöyle.
Ama orada Miraç. Bak. Miraç böyle orası ama yine böyle orası.
Görmesin diye. Ama senin odanda bir şey, güzel bir şey alırım bir kere, tamam mı?
Benim şeyler kardeşi orada.
Bunu da beyaz e, şey boyayacağız bir gün.
Orada benim.
Şu an böyle.
Ama böyle ya da ama bu böylesi.
Daha mantıklı. Burası bizim odamız. Burası Aleyna. Yani artık her yer karışık şu an. Bunu da daha e, doldurmadım. Ve şu an aşağıdayız. Miraç'ın oda böyle. Ee, ya burada da işlerim var. Anlıyorsunuz zaten hala kapılar lazım. Şu kalsın, güzel oldu. Ve Cihat burada um, böyle yüksek yatak yapmak istiyor. Şu an böyle yani çok erkek tarzı değil ama yine Miraç için problem yok. Problem yok diyor yani zaten. Böyle oldu. Miraç mutlu. Demek ki ben de mutluyum. Nasıl oğlum? Şimdilik iyi değil mi?
Er zit niet, niet heel veel kleren.
Bu, o senin kıyafetlerin oğlum. Ya bir sürü şey de.
En hier is de boven van Miraç.
Ee, yıkanıyorum ya.
Miraç hij boven daar.
Oldu mu böyle?
Miraç, Miraç.
Görmesinler bunu. Bunu görmesinler.
Bak Mbappe de yaptım. Bak.
Bunu görmesinler.
Ama anne.
Oruçlular
Bakar mısın? Sıkıntı yok. Görüyor musun bunu?
Daha bir şey unuttum.
Hı hı. Onları da alayım evet. Ama seninki koydum bak kumbaran.
Ama anne.
Hadi.
Oradan baksın ben.
Oo!
Ben gelsin çok güzelsin.
Tertemiz oldu.
Evet tesisi. Ama patik yok.
Valla ağaçlarımızı görüyorum.
Nereye? Lazım. O el arabasını alıp ellerimize eldivenleri giyip çöpleri komple atacağız buraya, tamam mı?
Hangi çöpler?
Bak yerlerdeki bütün şey tırpan yapacağız oraları.
Tamam.
Pislikleri, çöpleri alacağız.
Ama anne baksın.
Buraya bak kek yemiş atmışlar. Bak yani her şey var.
Öyle işte. Maalesef. Ama her şey Cihat.
Ben diyorum ki
Patik de çok mahvetti her yer.
tamam ama bir şey diyeceğim.
Çöpleri açıyordu ön kapıda.
Şeyi bir kapat, ışığı, şeyi bir kapat.
Çok çalıştık bugün Cihat.
Ha? Yumurta geldi mi bize güzel güzel? Tane var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dokuz tane burada var.
Ups.
Tamam.
Oh, oh.
Efendim. Efendim. Su açayım biraz onlar.
Açtım ben sabah.
Şey kuru oldu yine. Cihat bu iş böyle olmaz ya. Tamam, işimiz <laughs> bitirmedi diye.
Ama çok güzel.
Hemen hallettik. Şimdi Asena'nın yatak, Aleyna'nın yatak buraya geldi.
Ama
Zaten Asena'nın aynı yatağı.
ama bu ama bu benimdi.
Evet ve Miraç'ın yatağı Aleyna'ya geldi.
Bak ama Aleyna bu gel ama bu Aleyna gel.
Çok iyi oldu.
Bak.
Bunu da e, şey beyaz boyayacağız. Herhalde bunun aynı gibi.
Ama bu ama bu ama bu bak ya bak.
Evet hadi. Bugün çok çalıştık evde. Ondan yani iftar bile unuttuk gibi hissediyoruz değil mi? Ama dedi ki Cihat o zaman yine İskender yapalım hemen hemen. Ben bir şehriye çorba yaptım. Ee, Cihat'ın kardeşi Serhat Alanya'dan geldi. Ee, onlar şey o bizde iftar yapacak bugün. Ve yani bugün kolay yemek ama elhamdülillah güzel yemeğimiz var. Ee, irmik tatlısı da kaldı. Dünden tatlı biraz kaldı. Herkes yani belki istemez ama ben seviyorum. Az kaldı. on bir dakika yok, on dakikamız var şu an. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Klima kumandası nerede?
Ne?
Klima kumandası. Şunlar çocukların.
Yok.
Ne?
Tavuğu.
Anlamadım.
Tavuğun ne hepsini dökmedin? Yarım kalmış mıydı?
Bitmez. Geçen de bitmedi ya.
Ha. Yarım pide mi çıktı bu kadar?
Hayır şey. İki tane de evde verdim.
Yarım pide mi?
Sahura kalkacağım ben bugün.
Öyle mi?
Hı. Sen kalkacak mısın burada?
Yok evet.
Birlikte kalkardık o zaman. Sahura.
He, evet. Ama güzel.
Eve gideyim ya. Evi toplayacağım. Çay mı koydun?
Koyduk.
Yok ya.
Biraz yağ var.
Unutmadık bu sefer.
Çok güzel. Çayı bekliyorum heyecanla.
Sana zor oluyor mu bu, bu sene Serhat?
Yok ya.
Yok değil mi?
Yok. Hava şey değil ya, sıcak değil ya çok.
Değil mi?
Hava.
Sadece son hafta böyle.
Şey yapar mısınız?
Son hafta da üç dört gündür yani.
Medeni.
Efendim?
Kaç dakika var?
İki kaldı, iki üç gün kaldı.
Kontrol edeyim hemen.
Kaç dakika?
Çarşı yedi dakika, beş dakika.
Ya hayır, çok daha var ya.
Hayır, yirmi dokuz geçiyor.
Ses yedi dakika var.
beş dakika var.
otuz bir. yedi dakika.
Hayır ya.
yirmi dokuz geçince Alanya orası.
Evet.
Hayır. Ha evet. Alanya'ymış.
<laughs> İki dakika daha erken. Erken.
üç dört dakika normalde de iki dakika gösteriyor şu an.
Hmm.
Şimdiden ben.
Hazırız. Bir dakika.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kızdı.
Yemeğini bitirene dondurma var bugün. Haberiniz olsun.
Ben bu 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 bu.
Ama çok
Nerede? Ben bu ne?
Hmm.
Ben ben
Çok iyi geldi bu. Şu kedi var ya. Bana geldi zaten. Tamam. Dur. Böyle bir kedi oldu. Böyle bir kedi görmedim. Sen çok tatlısın. Sen nasıl bir kedisin? Sen nasıl bir kedisin? Çok tatlısın. Biraz korkuyorum.
O hep böyle.
Kediler böyle normalde yapmazlar.
O, o ruh hastası biraz.
Kediler normalde bence de böyle bir şey yok. İlk defa böyle bir kedi görüyorum. Böyle Cihat sarılıyor bile. Bakar mısınız? Yapma, korkuyorum. Arkadaşlar şu an montaj yapıyorum ve dün görüşürüz demeden uyumaya gittim. Ondan şu an size görüşürüz diyeceğim. Video inşallah beğendiniz. Beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarın yine görüşürüz.
Görüşürüz.